Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Twitter'da gördüm, yargı reformu olmuş. Ben şöyle şaşırmalıyım. Yargı reformu olmuş ya. Ha. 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 Yani çok şey değişecek manasında. Ama bizdeki yargı reformunun karşılığı bu. Ha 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 ha. Düşünün. Düşünün. Diğer memleketlerde devletin bir mümessili, bir memuru olmak için canhıraş çalışan var mı? Belki son ihtimal. ABD'de herkes polis olabiliyor, Türkler bile. Yani fazla bir zaman geçmeden orada polis olma ihtimalin var. Hemen oraya giriyorsun, belli bir eğitimin varsa, belli bir vücudi üstünlüğün varsa yani böyle belirli kıstasları tamamlayıp polis olabiliyorsun. Yani böyle bir durum var. Yani kolay. Ama o kadar rahat ki kısa bir çalışmayla adamlar hayatlarını idame ettirebiliyorlar. Kısa bir çalışma hayatıyla. Yani her ne kadar Avrupa'da bu 6 saat, işte Norveç'te, şurada burada, İsveç'te belli saatler düşük olsa da devlet bütün imkanları halkı için ortaya koysa da hepsi değişik durumlar arz ediyor. Ama hiçbirisine Türkiye yanaşmış değil. Onlar birbirine yakın olmasalar da belli bir kategorideler yani. Bizim sistemimiz o kategoriye girmez. Niye? Yandaş savaşı var bizde. Bir güç, ortada bir güç, siyasal hükümet gücü olmasa, bu nasıl sağlandı onu anlatacağım sonra. Bu güce sarılma ihtiyacı, yani kişisel ferdi kazanç sağlamak uğruna bunu insanlar yapıyorlar. Avrupa'da böyle bir şey yok. Avrupa'da biliyorlar ki devlet halkı için savaşıyor. Yani halkı için var. Şimdi halk devleti için. Şimdi ne oldu bizim toplumumuz? Hani polis devleti oldu, memur devleti oldu. Yani belli bir yandaş grubu var. Belli bir yandaş grubu var.
Bu yandaşlık hani gerçekten bu sistem Cumhurbaşkanlığı sistemi zaten demişim, sistem hissiz, hissiz olduğu için adaletsiz. Kaç kere dedim alsınlar beni de şunu anlatayım. Yani bu kör, topal, sağır doğdu bu sistem. Ama göremedik. Niye göremedik? Niye? İşte onun teminden söyledim ya, niye böyle oluyor? Bu o sağlam direkt hesapta diktatörlük diyenler var buna. Bir şeyler denir yani. Şimdi bu AK Parti kurulurken nerede kuruldu, nasıl kuruldu, ne için kuruldu? Bunları biz göremedik, bilemedik. Söylendi halbuki. Aytunç Altındal AK Parti'nin İsrail'in varlığı devam etme hususu için getirildi bu parti kuruldu dedi. İsrail'in varlığı ve devamlılığı arz etmesi için. Ha, bunları yaparken sana bana ne der Yahudi İslam'ın başörtüsünden. Yaşasınlar. Türbanlı pornosu olacaksa tabii. Onu da vereceğiz. Onun panzehiri var bizde dediler. Türbanlı pornosu. Şehvet, dünyevi isteklerinin kamçılanması. Televizyonlar bizim elimizde. Cep telefonları o zaman hala hazırda olmasa da hazırda bizim şeyimiz var. Mecbur bu telefonları vereceğiz onların ellerine. İstedikleri zaman ulaşacaklar bu şehvi arzulara, görüntülere, işte dünyayı tatmin edecek, kamçılayacak yazılımlara biz sahibiz şimdiden dediler yani. Dünya bilmese de biz bunları pofpoflayacağız. Var mı? Var. Tamam. Yani ne oldu? Bir şey oluşturuldu. Yani bir kişi profili oluşturuldu. Bu kişi Tayyip Erdoğan bize duymak istediklerimizi söyledi. Gerçekten çok hoş şeyler söylüyordu. Uzun zaman dinledik, takdir ettik, oy verdik. Ama şu an baktığımda hani bu söylenenleri biz pof alkışlarken hani istediğimiz şeyleri söylediği için, duymak istediklerimizi söylediği için gözlerindeki samimiyetsizliği görmedik.
Perde arkasındaki yaşanacak adaletsizlikleri görmedik. Halihazırda bunun şeyi, cürmü, bu adaletsizliklerin cürmü halihazırda şu an mezarlıkta gömülmemiş halde duruyor. 4 tane bakan, ben yanarsam hepinizi yakarım diyen Erdoğan Bayraktar, acınası bir durum. Yani dünyevi hayatın peşine düşmüş, mücahitken müteahhit olmuş bir güruh. Hani halk da ne yaparsa yapsın. Halbuki bu devletin, hani bu devletin derken bu milletin burası, bu vatan, bu milletin, bu halkın, bu bireylerin vatanında ki zenginlik bu halkı müreffeh bir şekilde yaşatır. Yani yaşatmaya, hani Allahu Teala izafeten söylenecek sözleri söylemiyorum. Yani belli başlı mefhum onlar. Yani sonuçta bir insanlar bu yeraltı kaynaklarını çıkarırsa, yaparsa, satarsa, işlerse zengin olur. Ki bunlar işleniyor ama şu var. Hiçbir zaman bu parlamenter sistemde hiçbir zaman bu halka müreffeh yaşayacak şekilde bu devletten artmayacak. Nasıl ki Azerbaycan'da her yerden, sokaklardan, çöp kıyılarından bile pompalar var, petrol çıkarılıyor ama halk müreffeh değil, rahat değil, huzurlu değil. Halk bir diktatörye içinde. Aa, oldular şak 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 şak. Hepsi bir oyunun bir parçası. Alınabilir, kaybedilebilir ama bizim esas kazanımlar için esas kazanmamız siyasi demiyorum artık, bunlar yapmayacağını eminim. Bunlarla adalet olmaz. Dedim ya, ha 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 ha. Bunların adı. Varsın bir savcı, varsa dostum desin. Senin derdin ne? Ben söyleyeyim. Bu iş nasıl çözülür? Bir kere vicdana taalluk etmeyen hiçbir kanun, kanun değildir.
Yani tecelli etmeyen zamanı tecelli etmeyen Tayyip Erdoğan diyor ya, zamanında tecelli etmeyen kanun kanun değildir. Ya zaten tecelli etme gibi bir lüks yok bu adalet sisteminin. Bürokrasi, silah kalemşörleri bütün hepsi bu adliye saraylarında dedik ki alınıp satılıyor davalar. Bir sonucu belli bir dava 9 sene sürer mi ya? İzale-i şu davası açtım. Yani bir icra takibinden hakkı aldım. Avukat tutmadım, kendim açtım ve o davanın sonucu belli. Sonucu belli ya. 9 sene sürer mi? Davayı kendim sürdürdüm. Ama Türkiye Cumhuriyeti bu. Hep basır altı etme. Bir memurlar silsilesi var. Bir kalemşörler silsilesi var. <coughs> Hep erteleme, öteleme davasında. Halkın ihtiyaçları, hakları noktasında kalemşörler istediğine istediğini veriyor. Hak edene hakkını vermiyor. Adaletin karşısında haklı çıkan haksız oluyor lan. Haksız oluyor. Yani sen hangi yüzle milletin karşısında reform, yani şu veya bu Tayyip Erdoğan olsun, başbakan olsun, başbakan, siyasi hangi irade konuşuyorsa bunu bana maval okuyor adalette. Sen bu milletin örfüne, adetine, ananesine, dinine düşmanlık yapmış milletlerin kanununu alıp koyarsan ne oluyor? Ne olur? Senin dininle çatışır bu kanunlar. Senin örfünle çatışır bu kanunlar. Seninle örfünle, adetinle çatışır bu kanunlar. Hadi çıksın bir taşaklı savcı çıksın gelsin. Ha ben de diyeyim ha şey yani şey gibi ben diyorum kördüm. Aa kördüğüm değilmiş. Çabucak çözüldü bu ip. Yok öyle bir dava. Sizlerin ortaya koyduğu şey oyalama taktiğidir. Bu milleti oyalamaktır. Bir sistem kurulacaksa adalet sistemi bu baştakilere döndüğünde onları da kesecek. Onları da kesecek. Kimseyi adalet kılıcı, kimseyi şu şuymuş, bu buymuş diye ayırmayacak. Şimdi soruyorum halka. Ey halkım! 4 bakan, adalet kılıcı 4 bakanı kesti mi? Niye kesmedi? Dedi ben yanarsam öbürküleri de yakarım. Öbürkülerin içinde kim var? Ha.
Kim var? Geldiğimiz nokta milletimizin EE'lerle uyutulup işte şunun reformunu yaptık, bunu verdik, şunu verdik, şöyle yaptık, böyle yaptık değil. Bu milletin hakkını millete sadaka gibi istediğinize bahşedip istediğinize etmiyorsunuz. Sizler adaletsizsiniz. Adalet sizsiniz Sayın Recep Tayyip Erdoğan. İstediğinize bahşedip istediğinize bahşetmiyorsunuz. Adaletsizsiniz ya. Sizi ve yandaşlarınızı kesmiyor. Bizi kesmesin diye herkes sizden tarafı oluyor. Değil mi? Yahu artık millet uyandı mı? Uyandı, uyandı bu sefer. Ey halk, uyandınız, uyandınız bu sefer. Yani nasıl bir şey olur? Nasıl bir bu siyasi hani sağ, sol, cumhuriyetçi, dinci, Atatürkçü, bilmem neci, ciciciler var ya ciciler. Hepsi aynı, hepsi bir taraf. Siz cicicilik yaparken bunlar aynı çatı altında, sayın bunlar, aynı çatı altında birbirlerine iltifat ediyorlar. 5 liraya 10 liraya kebap yiyorlar. 15 liraya kebap yiyorlar. <laughs> Yani işte şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı, bu böyle söyledi, bu böyle masaya vurdu. Hepsi yazılmış bir senaryonun, bir orta oyununun orta oyunuydu. Yani tebrik ediyorum. Bu AK Parti kurulduğundan bu yana yani milletin ananelerine, örfüne, adetine, dinine muhalif şeyleri, alimleri dahi, ey nurcular, alimleri dahi etrafında fetvacı yaparak bu orta oyunu ortaya koydu.